İslam'ın bütünlüğüne baktığımızda atalar dini, atalara tapınmak, atalardan gelen ölçü, e, doğru diye sunulan ölçünün ne kadar doğru olduğunu araştırın Allah diyor. Atalardan gelen taşa tapa, taşa, puta, güneşe, aya, yıldıza, ağaca ya da ineğe ya da değişik şeylere tapan toplumlar var. Biz atamızdan böyle gördük. Biz geçmişlerimizden böyle gördük tarzı geçmişi kutsallaştırıp putlaştırmak yanlıştır. Allah bizim anlam dünyamıza bu doğrultuda hep ışık tutmaktadır. Sorgulayın, araştırın, sonuna kadar aklınızı kullanın. Sorgulayanlar hakikati bulurlar. Allah Resulü ve diğer Resullere baktığımızda hepsi, Hazreti İbrahim'e baktığımızda yıldıza, aya ve güneşe bakması ve bunlar Rabbimdir diyor. Ama bunların bütünlüğündeki güç ve kudreti sağlayanın gerçek Rab, gerçek ilah olduğunu belirtiyor. Bu bize sorgulayın, araştırın. Size toplum bir şeyleri ilah diye sunduğunda bu doğru mu yanlış mı araştırın. Melekenizi, araştırma melekenizi köreltmeyin. Geçmişten gelen bilgileri toptan putlaştırmak yanlıştır. Doğru olan kısmı kullanılır, maruf olan kullanılır ve hayatta bundan istifade edilir. Ya da geçmişte, gelecekte her şey doğru gelecek mantığı da yanlıştır. Yani bilim ve teknik kapsamında şu anda kapitalizmin e, bilim ve teknolojiyi kendi çıkarları için nasıl putlaştırdıklarını, anlamsız yani ruhu olmayan, ahlakı olmayan sadece ifsat maksadıyla bir bilim ve teknoloji oluşturulmuştur. İnsanların anlam dünyasına boca edilen bir ifsat mekanizmasına dönüştürülmüştür. Televizyonlara baktığımızda yedi yirmi dört yoğun olarak hazlar, hızlar, şehvet var, güç, güce tapınma var, paraya tapınma var. Bu sunulmakta. Yani geçmiş ve gelecek kapsamında o ölçü bizim için çok önemlidir. Mutedil olmak, Allah'ın ölçüsüyle tartabilecek bir basiretimizin olması çok önemlidir. Yoksa geçmişten de anda ve gelecekte de gelen paradigmaların bizim anlam dünyamızı bataklığa çevirme ihtimali çok yüksek. Geleceğe yönelik olarak insanların anlam dünyasını ifsat edip insanları zombileştirme olayı da var. Popüler kültürün dünyanın her tarafında kapitalist insan yetiştirmesi, insanların bakış açısı sadece sınırsız haz ve hız doğrultusunda sonsuz bir zenginlik hayali var. Sınırsız bir zenginliğe ulaşma derdi var.
Yani ahlakı gerçekleştirmek, insan olmak, iyilikten ve güzellikten yana bir anlam dünyası oluşturup adalet merkezli, eşitlikten yana infağı hayata yaygınlaştırmak, düşenin elinden tutup kaldırmak ve en güzel ahlakı tamamlamak boyutuyla İslam'ın bize hedef olarak gösterdiği o ölçüyü insanların anlam dünyasında muhkem kılma derdi çok azalmış. Bu doğrultuda inşa olmak asıl olandır. Ama geleceğe yönelik yenilik kapsamında sunulan e, birçok tuzak da bulunmakta. O yüzden geçmiş, an ve gelecek arasında maruf olanı yakalayıp tutarlı bir anlam dünyası oluşturmak gerekir. Bunun için mutlak mihenk ölçüsü Allah'ın ölçüsüyle tartılmasıdır. Geçmişten gelen alimlerden gelen bilgi, geçmişten gelen ritüeller, farklı semboller, farklı unsurlar ya da an içerisinde var olan unsurlar kutsal diye sunulan ne kadar tutarlıdır? Ya da gelecekte, gelecekle alakalı unsurlar, paradigmalar, farklı izimler, ideolojilerin sundukları ve insanların anlam dünyasına e, sunulan ve insanların anlam dünyasını kuşatan iddiaların tutarlılığı nedir? Hangi boyuttadır? Allah'ın ölçüsüyle bir paralelliği var mı? Akıl bunu tarttığında, keyfiyetini sorguladığında tutarlılığı hangi boyutta? Vicdan ile ne kadar paralellik arz etmekte? Yani bu ölçü çok önemli. Yani sorgulayan melekemiz var ise geçmişi, anı ve geleceği putlaştırmadan maruf olan tutarlılığı yakalamak önemlidir. Allah'ın ölçüsünde bu ışık var. Her daim sorgulayın, araştırın, hakikati görün ve hayatınızda somutlaştırın güzel olanı, dosdoğru olanı. Onlar sözü dinler, en güzeline teslim olurlar. En güzeli araştırmak, sorgulamak, dosdoğru olanı bulup maruftan yana tutarlı, akla, vicdana, Allah'ın ölçüsüne aykırı olmayan kullanılır. Sonuna kadar kullanılır. Çünkü bu insanı, insani melikeleri, melekeleri, insanda var olan insan, insandaki melekeleri sonuna kadar arttırır. İnsan kalmamızı sağlar. İnsanı değerli kılan o ruhun canlı kalması ve o dinamizmin devam etmesidir. Bu var olduğu müddetçe bu gelen bilgilerin doğruluğunu gösterir. Bizi insanca birlikte yaşamak, medeni olmamız, barıştan yana, paylaşımdan yana, toplumsal yapıda sınıfların olmaması, haz ve hız kapsamındaki istismarların ortadan kalkmasıdır. Bu mutlak ölçüye uygun olan bir e, ölçüdür. Bunun sonuna kadar kullanılması lazım.
Geçmişte var olan yaşayışı toptancı bir anlayış ile cennet addetmek, kişilerini melekleştirmek, gece gündüz e, menkıbeler üzerinden tarihsel yapıyı e, en üst e, zirve kapsamında gösterip e, onu bir nevi örnek boyutundan çıkarıp putlaştırmaktır. Yani geçmişteki örnek alınacak ölçüyü, marufu yakalamak çok çok önemlidir. Kimseyi putlaştırmamak. Resulü anlamak önemlidir. Resulün şekliyle, Resulün e, kıyafetiyle, yemesi içmesiyle onu onu e, mutlaklaştırmak yanlıştır. Onun mesajını anlamak önemlidir. Onun sünneti getirdiği mesajdır. Sergilediği davranışları gerçek mesajın somutlaşmasıdır. Bu anlaşılırsa hayatta e, bir karşılığı en güzel şekilde devam eder. Resul'e gerçek vefa budur. Onu anlamak, onun ahlakını anlamak ve ahlakıyla en güzel şekilde donanmak önemlidir. Yani Kur'an ile somutlaşmak önemlidir. Bu Resul'ün anlaşılmasıdır. Bu Resul'ün misyonunu sırtlayıp ileriye götürmektir. Medenice, ahlaklı, insani özelliklerimizi e, pörsütmeden, çürütmeden en güzel ahlakın e, dinamizmini, o donanımını anlayıp hayatımızda somutlaştırmamız önemlidir. Allah Resulü bunu istiyor. Bunu miras olarak bırakmıştır. Ama birilerinin hep geçmişe takılı kalıp sadece şekiller ve ritüellerle e, insanların anlam dünyasına hitap etmesi, tabiri caizse e, geçmişi putlaştırması yanlıştır. Alimleridir, kitaplardır, yaşanmış olan olayları e, putlaştırmak yanlıştır. Ders alınacak e, olaylar ya da yaklaşımlar bilgidir, fetvadır. Bunlar günün şartları içerisinde tutarlılık boyutu, kullanılabilirlik durumu maruf ölçü kapsamında e, varsa bu kullanılır. Bilgi güçtür. Bilgi kullanılabilirlik durumuna bakılması lazım. Allah'ın ölçüsüyle paralelliği var mıdır? Akla mantığa uygunluk durumu e, tartılması lazım. Vicdan ile onun sorgulanması lazım. E, günün şartları ve imkanları içerisinde insanların anlam dünyasına bir ışık tutuyorsa, kullanılabilirlik bir zemini varsa bu kullanılır. Toptancı mantık geçmişi, anı ve geleceği silip atmak yanlış bir yaklaşımdır. Bilgi her daim kullanılabilir durumu, özelliği varsa bilgi her daim güçtür. Medeniyet bilginin sağlam zemini üzerinde her daim yükselerek oluşmuştur. Bütün medeniyetler.
Maruf olan ölçüler kullanılır, anlam dünyamıza ışık tutar ve o bütünlük kapsamında bireyde, ailede ve toplumsal yapıda maruf kapsamında anlam dünyaları inşa olursa, e, maruf kapsamındaki tutarlı bilgiler kullanılır. Bilimsel alanda, e, teolojik sahada, e, fenni sahada, dini sahada birçok alanda güç kapsamında olan bilgi kullanılırsa, dini sahada insanların ahlaki boyutuyla sağlam bir şekilde inşa olması, e, medeniyet kapsamında da fenni ilimleri sonuna kadar kullanılarak toplum inşa edilir. Medeniyet oluşturulur. Müslüman hiçbir zaman bilginin düşmanı değildir. Bilgiye aç olan bir toplumdur, bir kişidir. O yüzden bilgi sonuna kadar nerede olursa olsun biz bilginin varisiyiz. Bilginin, bilgiye sonuna kadar muhtaç, tutarlı bilgiyi elde etmek için çabalayıp anlam dünyamızı inşa edip toplumsal yapı